Evet. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin girişinde Ankara Büyükşehir Belediyesi Hacı Bayram Veli Çarşısı bulunmakta. Çarşıyı da şöyle kısaca göstereyim. Maskeyle konuşmak çok zor. Burada bir maket var ama ne maketi olduğu belli değil. Sanırım bu bölgeyle alakalı olabilir. Şöyle bir süs. Evet. Burada benim en sevdiğim şekerler. Çıkışta alacağım. E, namaz seccadeleri, hediyelik eşyalar, süsler, imitasyon takılar, tesbihler. Hemen girişte dini içerikli yayınlar.
Ne?
Küçült yani şey, parmağıma göre.
Yüzük mü?
Hı hı.
Yer var şurada.
Yo yo bunlar küçülttüreceğim ya.
Ha. Bunu burada küçültmezler. Kuyumcularda yapar.
Evet, çarşı bu şekilde devam ediyor. Benzer içerikler satışta. Tesbih, hediyelik eşya, e, dini içerikli kitaplar, tesbihler. Evet. Bastonlar. Evet, bayağı büyük bir çarşı. Bakın burada biblolar var. Şöyle tutayım. Evet, bu şekilde ilerliyor.
O zaman dedim Ayhan dedim.
Evet, ses olarak akustiği çok güzel.
Evet. Takkeler, misvak ve benzer içerikte mağazalar. Ziyarete geldiğinizde hediyelik, e, ufak tefek sevdiklerinize, dostlarınıza alabileceğiniz ürünler mevcut. Şöyle şık, bayağı şaşalı bir kahve fincan takımı da var. Evet. Bu şekilde devam ediyor. Ankara'ya yolunuz düştüğünde Hacı Bayram Veli Hazretlerini Ulus'ta ziyaret etmenizi ve bu çarşıdan alışveriş yapmanızı isterim. İyilik üzerine olan tüm dualarımızı Rabbim kabul etsin. Hoşça kalın.